Almighty.
Enemy down.
Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Semih Gümüştaş var. Semih'le birlikte çok güzel bir video gelecek diyecektim, adam tabancayı aldı. Hadi koş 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 koş. Vallahi silah buldum.
Enemy.
Oğlum gel lan. Şimdi sen kaç. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Enemy down.
Gördünüz değil mi? Kilimi çaldı ya. Bu arada çaktırmayın, ben atmadım da. Abi kilimizi çaldı ya. Şöyle. Hemen buradan bir ses geldi az önce de. Nerede o ses ya? Neredesin oğlum? Göster kendini.
Enemy.
Ay. Abi az önceki sıkışı unutun.
Enemy down.
Öyle bir şey yok. Bunu görmediniz. Ben böyle sıkmadım. Böyle bir video yok. Ben yokum. Şöyle hemen bir gezelim. Bu ne anlatıyor ya burada? Semih de konuşuyor lan ya. Abi stadyumdan bir sesler geliyordu. Şöyle stadyumu da bir basalım hemen.
Watch out.
Bas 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 bas. Aha vallahi kellesini gördüm. Yukarı odaya kaçtı. Abi hiçbir şeyim de yok ya.
Enemy.
Ay lan ne yaptım öyle?
Enemy down.
Yemin ederim dünyanın en kötü sıkışıydı. E vallahi bugün bana bir şey oldu ama toparlayacağız, sıkıntı yok. Toparlayacağız. Öteki adam nerede? Abi gelsene baygınlığı tutmaya ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bak yazık burada bayılmış ya. Neyse bitirelim de belki. Aha adam orada. Oğlum şunu alayım baba, mis.
Enemy. Enemy down.
Mis mis mis, tamam. Kolaydı. Semih gıcık aldı, tavalıyor. Hadi bak dışarıdan da bot sesleri şu. Oo killerimiz dört kill oldu şu an.
Enemy down.
Gençler şu kill toplamamız lazım. Kill kill kill. Bize acilen kill lazım. Acil para lazım. Sağdan da bot sıkıyor. Oğlum hep aha vallahi oy ne oluyor lan böyle?
Enemy down. Enemy.
Sanki bot sunucusundayız be.
Enemy down.
Olsun, kill güzeldi arkadaşlar. Kill her şeydir. Şöyle hemen bir bitireyim bunları. Lan bitmedin mi sen? Bak işte.
Enemy.
Al işte.
Enemy.
Şuradan bir yerden ses mi geldi? Anlamadım ama aynen. Oy lan o kadar H S yedin. Oha bot mu değil mi anlamadım ama. Bit. Bit artık. Bir an bir şey değil mi? Hiç bitmeyecek sandım ha. Neyse hemen gezmeye devam. Şu da çözülmüş ama şöyle bir iki seviye yeleği de alayım. Abi her şeye ihtiyacımız var ya. Şuna baksana, lootsuz. Yani çıktık piyasada geziyoruz.
Buradan bir sesler geldi de. Ama nereden geldi anlamadım dedim mi? R P G'ler. Oo.
Marked a location.
Siz ne yapıyorsunuz ya burada böyle? Oğlum bizsiz parti mi olur lan? Allah'ım ya şuna bak, bizsiz parti yapıyorlar. Yukarıda kimse yok yukarıda. Aha.
Enemy.
Hadi lan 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 lan. Aha vallahi sen. Abi.
Enemy.
Oğlum bende bir şey var lan. Abi adam ölmüyor ki.
Enemy down.
Vallahi adam ölmüyor. Semih oradan tava atmaya çalışıyor. Yarım saatte sıkıyorum ya. S on iki kullanıyor bir de ya. Hem ölmediğin için hem de S on iki kullandığın için yumrukladım. Dua et sana boydan girmeyeyim yani. Şu aşağıdaki botu bir alayım hemen.
Marked a location. Enemy.
Bak işte. Oğlum bu botlar niye ölmüyor?
Enemy down.
Bilmiyorum artık. Botlar gerçek adamdan daha zor ölüyor ya. Keşke botların canıyla benim canım aynı olsa ya. Ölümsüz olurum. Vallahi arabanın benzini de bitti.
Watch out.
Aha buggy. Sen ne yapıyorsun abi?
Enemy.
Dönsene, dön işte, sıkıyoruz dön. Oho adam haritanın dışına çıkıyor ya. Adam Sano'a gitti. Buradan da adamlar var. Adamlar şu önümüzdeki evde.
Watch out.
Şöyle bir bomba sallasam. Aha adam çıktı.
Enemy. Enemy down.
Hadi. Oy nasıl çaldı onu Semih? Abi şöyle bir yukarı basmam lazım ama bir bomba atayım. S on iki falan olabilir. Boşuna sevmeyeyim şimdi.
Enemy.
Hemen.
Enemy down.
Oy Semih de ona tava attı. Yukarıdakini de baydım. Oğlum ne oluyor lan burada böyle? Vallahi A W M. A W M. Abi dünyanın en güzel silahı ya. Şu botu da bir alayım hemen. Abi nasıl yemedin ya? Şimdi al işte.
Enemy.
Ya bir bayıl ya.
Enemy down.
Bir ölün ya. Ya botlardan çektim valla hiçbir şeyden çekmiyorum ya. Bu arada yukarıdakiler de bayıldı da kili gelmedi galiba. İlginç. Burada da adamlar var da nerede adamlar ama görmedim. Hemen altıyı yapıştı baba. Sakin sakin basacağız. Al işte. Ya şu duyduğum seslere bak ya. Duymaz olaydım ya. Önce şu önümüzü halledek de. Sonra sol tarafa döneriz.
Enemy.
Nerede? Yatıyor. Lan nasıl yemedi onu? Oh my god. Onu da yemedi. Vallahi bir şey değil mi? Abi bu adamlar ne ya? Bu adamlar bir şey değil mi? Zemzem suyuyla yıkanmış ya. Adama bak ya. Günde beş vakit zemzem suyuyla abdest almıyorsa ben bu oyunu silerim ya.
Enemy.
Neyse şöyle bir basketçi gelsin hemen. Yakala bunu. Yakala kardeşim.
Enemy down.
Basketbolcu muyum ben neyim ya? Of.
Buradan bir yerden bir...
Enemy!
Aha, bot geçtirecektim.
Enemy down!
Aa, neydi o? Oha, ışınlandı. Oraya nasıl gittin lan sen? Tipe bak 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 bak.
Enemy!
Oğlum iğne deliğinden yok mu? Ben mi atayım iğne? Sen ne yapıyorsun burada?
Enemy down!
on beş kilimiz var, gayet güzel. Şöyle bir A V M bulsam. Oy, yemedi. Bunu yesin.
Enemy down!
Ay oğlum ben neyim be? Sen de ye. Oğlum nasıl yemedi lan? Oha, nasıl yemiyor? Abi vallahi bende bir şey var ya. Adam hep almış.
Enemy! Enemy down!
Oğlum. Tavala lan, tavala tavala. O, öteki de oradan sıkıyor abi ya.
Enemy! Enemy down!
Oğlum bu adamlar çok ayıp ya. Kısa çift almış. A V M'ye bug mı yaptın? Şu drop'a bir bakalım. Oğlum ne yapıyorsun sen? Hadi burada da A V M. Sınırsız A V M hilesi. Yeni başlık. <laughs> Ne oldu lan?
Gel gel. At M dördünü. At her şeyini.
Ee?
Sadece şeyin kalsın.
Hadi.
A V M kalsın. Kaskı yeleği de at, çantayı da at.
Challenge başlasın o zaman.
Hadi bayım. Sadece A V M.
Tamam abi, atayım eşeği. At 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 at.
Git mit her şeyi bıraktım ben.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Atalım hemen şöyle.
Aa, doğru bilmişim, bagili geliyor.
Marked a location.
Hadi bayım, kim atarsa.
Şu kaskı falan da atayım bir saniye.
Oğlum nasıl alıyor yerden her şeyi bilmem.
At abi, at at at.
Sadece A V M var. Dürbünü bile bıraktım.
Gayet nice.
Aa burada.
Aha, adam da burada. Tek silah challenge gençler. A V M challenge, kim alacak ki? Hadi bakayım. Adam da oradan gidiyor ama bir ton elli tane A V M mermisi var ya. Gördüğüme sıkacağım ya. Lap. Lap lap lap. Herkesi sıkayım. Göster kendini. Abi bu adam ne yapıyor ya? Alan dışı. Tek başınasın işte ya. Gel bay challenge'ımıza ortak ol. Birimiz seni öldürmeye çalışak ya. Vallahi bu adam gidiyor ya. Yani bu adam daha gelmez bence. Ah, o ne yapıyor orada?
Head toward this point.
Uykusu gelmiş Semih'in, esniyor. Oğlum bu ne ya? Kendini şimdi alanı öldürecek, tamam mı? Ondan sonra ben de adam bir ton söveceğim. Ama bir şey diyeyim mi abi? Çok yakışıklıyım ya. Çok güzelim ya. Güzel mi yakışıklı mı karar veremedim ama ikisi deyim.
Adam challenge'ımızı bitirdi ya. Yani sırf kill vermemek için yok mu? Hala alan dışı geziyor bence. Abi baksana adama. Kendini alana öldürdü ya. Helal olsun. yedi kill Semih'te, on dört kill bende. Ne yaptı? yirmi beş kill. yirmi beş kill ile güzel bir maç. Vallahi maç bayağı aksiyonluydu. Güzel bir maçtı. Semih'in de eline sağlık buradan. Videomu izlediğiniz için de teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda, bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız.